Yangın sonrası ne yapılmalı? Ülkemizdeki toplam orman alanı yirmi iki nokta dokuz milyon hektar. Bunun beş nokta dokuz milyon hektarını meşe, beş nokta altı milyon hektarını ise kızılçam kaplıyor. Kızılçam ülkemizin tamamen doğal ve en geniş yayılışa sahip ikinci türü. Ege ve Akdeniz bölgesinde yaygın görülen maki ve kızılçam örtüsü yangında kolayca yanabilmektedir. Fakat yangına uyum sağlamış türlerdir. Yangın sonrasında kozalaklardaki tohumlar külün içine düşmektedir. Bu tohumlar yangını takip eden bahar ayında çimlenmekte ve yanan alanlarda metrekare başına onlarca fidan yeniden yeşermektedir. Maki bitki örtüsünün de gövde ve sürgünleri yansa da kökler yanmamakta, yine bir sonraki baharda bir bir buçuk metre boyunda sürgün verebilmektedir. Bu nedenlerle yanan kızılçam ormanları ve maki bitki örtüsüne ağaçlandırma yapılması yerine sadece yanan alanların koruma altına alınması ve bir sonraki baharın beklenmesi durumunda fidan ve diğer çalı ve otsu türlerin yeniden sahaya gelmesi mümkündür. Bu noktada yeterince tohum olmayan yerlere civardaki yanmamış ormanlardan toplanan tohumlar serpilip kızılçam tohumu takviyesi yapılarak ormanlaştırmaya yardımcı olunmaktadır. Ağaçlandırmanın ancak fidan gelmeyen alanlarda sonradan düşünülmesi gerekmektedir. Yangından sonra kızılçam ormanlarında yapılan aktif restorasyon uygulamaları dozerlerle, makinelerle toprağı sürüp ağaç dikmek, fidanlandırmak biyolojik çeşitliliğe büyük zarar vermekte ve ormanın gelecekteki bitki tür bileşimini değiştirmektedir. Yanan ormanların korunarak bitkilerin kendiliğinden geri gelmesinin sağlanması ağaçlar dışındaki diğer otsu ve çalı türlerinin, özellikle endemik ve tehdit altındaki türlerin geleceği açısından önemlidir. Üstelik tohumdan kendi yerinde, kendi gönlünün dilediği zamanda en uygun iklim koşullarında yeşeren ağaçlar çok daha kuvvetli, uzun ömürlü ve sonradan getirip dikilenlere göre hastalıklara da daha dirençli olurlar.